Evet, öncelikle şöyle bir testimiz var. Bu testimiz güneş sistemi ile alakalı. Zaten diğer önceki videoda da söylemiştim bunu yapacağımı. Evet hocam, ben başlayacağım. Öncelikle <laughs> rengimi değiştireyim bir. Evet. Öğrenci hazırladığı çiçek modelini... Ay, kalemi açamıyorum. Yaparken bunları düşürelim. Evet. Rengimi de değiştiriyorum. Kusura bakmayın. Biraz oyalandım. Yer almayan gök cisimleri çıkarılırsa hangi şık elde edilir diye soruyor. Asteroidler vardır. Gezegenler zaten var. Galaksi yok. Uydu. Olanlar çıkarılırsa mıydı? Yer almayan gök cisimleri çıkarıldığında hangisi olur diyor Denizli. Evet, Elif dünya ile ilgili ödev... Bu da çok ince oldu. Evet. Ödevi hazırlarken aşağıdaki bilgi kartlarını hazırlamıştır diyor. Hangi bilginin hatalı olduğunu söyleyebilir. Etrafında dolanan ay adında bir tek uydusu vardır. Dünya hakkında evet. İç gezegenlerin en büyük <laughs> İç gezegenlerin en büyüğüdür. Üzerinde canlı yaşam olan tek gezegendir ve Venüs ile Merkür gezegenleri arasında bulunur. Bir kere üzerinde canlı yaşam olan tek bilinen tek gezegendir. İç gezegenlerin en büyüğüdür. Evet, karasal gezegenlerin en büyüğüdür. Fakat Venüs ile Merkür arasında gezegen bulunmaz. Onlar zaten birbirine yakındır. Burası Merkür'se burası da Venüs. Yani yapışık gibiler. Yapışık ikizler. Cevap bu arada 3, yanlışlıkla 2'yi çizmişim. Evet, 3. Evet, dünyamıza en yakın yıldız olup çıplak gözle görülebilir. Yüzey sıcaklığı yaklaşık olarak 6000 santigrat derecedir. Büyüklüğü dünyamızın yaklaşık olarak 110 katıdır. Tabii ki de bu güneştir. Bunları zaten geçen yıl öğrenmiştik. Bir hidrojen topu olduğunu. Gezegenlerin isimlerini aşağıda verilmiştir. Tamam. Sıraya göre mi numaralandırılıyor? Hangi seçenekte doğru verilmiştir? Herhalde baştan sona doğru yapılan bir şey. Dünya 5.ydi. Ay pardon, 5. diyorum. Karasal gezegenler, tüm gezegenler şeyinde 5.ydi büyüklük olarak da. Burada sırada 3.'üydü. Venüs zaten değil. Uranüs ve Neptün doğru yalnızca. Onun haricinde başka yok diye düşünüyorum. Merkür birinciydi zaten. Evet, şunları eliyoruz.
7 ile 8. A. Şıklarda yok. Ha, hiç uydusu olmayan gezegenler. Aa, ben okumadım. Çok vakit kaybettim. Kusura bakmayın. Zamanınızı aldım. Aa, ama öyle olmadı. Şimdi. Neyse, uydusu olmayanlar Merkür, Satürn. Ay, Satürn nereden çıktı? Venüs'tü. 4 ile 6. Bursa. Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçalardan bazıları dünya atmosferine girdiğinde sürtünme etkisiyle ısınıp yanarak buharlaşır. Bu gök cisimlerine nokta nokta denir. Yanmayla tükenmeyen bazı parçalar ise yeryüzünde kaya olarak düşer. Bunlara da nokta nokta denir. Bir kere şöyle bir çizeceğim. Gerek yani olmayanları. Evet. Bir kere meteor ve göktaşı, yani şu parçalanarak dünyaya geliyor. Nasıl çizeyim? Hani şöyle bu asteroid büyük ama. Sonra bu ısına ısına parçalanıyor. Sonra bu da şöyle dünyamız olsun. Biraz garip çizim ama. İşte dünyamıza doğru yol alıyor. Parçalanmasının etkisiyle kalan bazı küçük veya büyük olan taşlar bazen arabaları kırıp bazen de koskocaman bir delik açabiliyorlar. Veya işte böyle hiçbir şey etkisi olmayan küçücük nohut kadar bile olabiliyorlar. Bunlar da dünyaya düşüyor. Bunlara da göktaş. Hatta gökten düştüğü için göktaş adını vermişler. Krater bir kere ayda bulunan hani şu çıkıntılar gibi bir şeydi. O yüzden yanlış. İç gezegenler ve dış gezegenler olarak Dünya iç gezegendir, Venüs iç gezegendir, Neptün dış gezegendir, Mars iç gezegendir. Cevap Bursa. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Ay, kızıl gezegen olarak bilinen Mars yani. İki uydusu vardır. Evet, Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Hayır, tabii ki de en küçük gezegeni tek olmadı bu. En küçük gezegeni Merkür'dür. Dünyadan teleskopla bakıldığında yüzey şekilleri gözlemlenebilir. Bu konu hakkında bir bilgim yok ama şıkları elersek. Bir saniye. Şıkları elersek yalnız bir olmadığı için bu da oluyor. Zaten yani dünyaya en yakın gezegenlerden birisi. O yüzden gezegen, bakın uydu değil gezegen. 1 ile 3, ay evet 1 ile 3. Ceyhan küçülmüyor. Bir saniye.
Daha demin yanlış yere basmışım. Güneş sisteminde bulunan gezegenler ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Büyüklükleri ve güneşe uzaklıkları farklıdır zaten. Yani bu en temel, en göze çarpıcı özelliklerden birisi. Yani hatta o diyebiliriz. Güneş etrafında bulunan yörüngelerin hepsi aynı yönde dolanırlar. Hayır. Bazıları soldan sağa, bazıları da sağdan sola doğru döner. Bazıları iç gezegen, bazıları dış gezegen olarak adlandırılır. Evet. Yani cevap bulduk. Yani hepsinin kendi ekseni etrafında dönüş saatinin dönme yönünü tersidir. Ay, ne yaptım ben? Hepsinin kendi ekseni etrafında dönüşü saatin dönme yönüne terstir. Ben bu konuyu bilmiyorum. Yani şöyle. Ha pardon. Burada şey diyor. Dönüşü saatin dönme yönüne terstir diyor. Şimdi anladım. Daha demin yanlışlıkla şeyden çıktım. Yani daha demin kalem böyle tıklayınca yazmıyordu. Ben de baktım. Sonra çıkarken hepsi silindi. O yüzden yani yazılar o yüzden gitti. Neyse, buna doğru demiştik hatırlıyorsam. Şuna da doğru demiştik. Şu B ile D arasında kalmıştık. Güneş etrafında bulunan yörüngelerin de hepsi aynı yönde dolanır. He, ben şöyle anladım. Mesela işte dönme şekilleri. Mesela varil gibi yuvarlanan var. İşte öyle anladım. Yani yatmış varil gibi dönen var falan diye. O zaman bu sanırım doğru. Ben bunu bir internetten araştıracağım. Şimdi araştıracağım. Hepsinin kendi ekseni etrafına dönüşü saatin dönme yönüne terstir diyor. Evet, bu doğru. Şimdi aklıma geldi. Mesela işte yani genellemeyi vuracak olursak sanırım öyle. Ama ben bunu bir internetten bakacağım. Ay pardon, ne diyorum ben? Cevap Denizli. Üf, yanlış söyledim yine. <laughs> Anlattığımı bu hani hepsi farklı yönde dolanır. Evet, hepsi aynı yörüngede dolanır. Fakat hepsinin dönüş saatinin yönü terstir. B soru şıkkında dediğim aslında D şıkkına aitmiş. Şimdi fark ettim. İnternete bakacağım dediğimde fark ettim. Allah. Biraz sonra dolanma hareketi yapar. Gök cisminin etrafına uydu tabii ki de.
Ah ama yeter lütfen. Evet. Güneş sistemindeki gezegenlerden biri kendi ekseni etrafında yatay olarak düzenlenir. Bu da Uranüs'tür. 7. sırada yer alır. Zaten gezegenler 8'di. Sondan bir önce olduğu için 7 ve aynen. Yan yatmış varil gibi. Ben gerçekten böyle uzay gezegenlerin videolarını izliyorum. Yani şöyle dönüyor. Şöyle dönüyor. Alttan yukarı dönüyor. Yani öyle bir şey. Tamam, iki sorumuz kalmış. Küçük gök cisimleri olarak bilinen Mars'la Jüpiter arasında yer alır. Çünkü soruda büyük bir ihtimalle azıcık göz gezdirdim önemli kısımlarına. Şöyle yani. Yani burada dikkat etmemiz gereken. Lütfen. Asteroid kuşağı kısacası nerede yer alır diyor. Çünkü bu tarz sorulardan çok çözdüğümüz için artık. Semboller ve ifade edilen gezegenlerin isimleri hangi seçenekte? En küçük gezegeni Merkür, en uzak gezegeni Neptün, halkası en belirgin olarak bilinen Satürn. Son dış gezegenlerin hepsinde halka var diyordum. Hatta ben Jüpiter'in halkası olduğunu bilmiyordum ama Merve Hoca'ya sorunca olduğunu anlamıştım. Yani 1'e Merkür dedik, 2'ye Uranüs dedik, Neptün dedik. 3'e de Satürn dedik. Adana. Evet, test bitti. Yani dediğim gibi hocam öyle yapacağım. Lütfen. Sonra görüşmek üzere.